Sizlerle beraber Chicken Gun çekiyoruz.
Evet.
Biz girdik, ayarladık çünkü çok geç kalıyor.
Abi gel.
Aras nerede? Lan! Yeni biz...
Aa!
Aras. Biz base kurmamız gerekiyor. Gel benimle.
Tamam.
Adam seni katletti. İyi oldu.
Sen beni öldürme, ben de seni öldüreyim, tamam mı?
Tamam, ben şu adamı öldürüyorum.
Yanıma gel. Ben...
Dur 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 dur. Uçağa sakın binme.
Neden?
Gel bak, ben yanındayım, bak yanındayım. O uçak benim değil.
Bu musun? Tamam.
Gel, araba koyuyorum, araba. Arabayla gideceğiz. Bu araba <laughs> değil, pardon. Şuna bin.
Ne?
Arabam yok mu ya benim? Lan lan şuna bin, şuna.
Lan adam beni öldürdü, nasıl bileyim şimdi?
Arabamızı da havaya uçurdular.
Lan sen yoksun.
Seni göremiyorum. Aras yanındayım bak.
Sen bana niye ateş ettin?
Adam hepimizi öldürüyor. Adamlar hile açıyor. Sen benle mi olmak istiyorsun, başka birileriyle mi?
Sen ne ya? Ama
Tamam, neredesin?
lan daha adamlar beni öldürüyor, senin yanına geleceğim diye.
Aras gel bak, yanındayım bak bak. Cücük Aras gel, buradayım. Hay senin kafanı sikeyim.
Ya adam da beni öldürüyor.
Ben kendimi küçülteceğim ya. Ben bebek olmak istiyorum. Şurada alet vardı bir tane.
Küçülme atleti mi?
Evet.
Beni de küçül.
Kendimi bebecik yapacağım. Beni vuramayacaklar.
Beni de bebecik yap. Ben de bebecik istiyorum.
Tamam, bu büyütüyordu galiba. Küçültüyor mu bu?
Beni küçült.
Tamam.
Beni de.
Küçül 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 küçül.
Beni de, beni de.
Hadi bir şey yapabiliyorlarsa yapsınlar.
Ya beni de ya bana.
Aa. Neredesin sen?
Buradayım ya. Ama seni göremiyorum.
Çöpün içine mi girdin?
Buradayım. Ama sen yoksun.
Seni gördüm bak bak. Küçücük bir şey uçuyor bak. Arı vız vız arı vız vız.
Yok.
Gel bak yanındayım, alo. Yere bak yere.
Lan.
Buradayım, gel. Araba koyuyorum bak.
<laughs>
Sen görüyorsun, ben kendimi daha da küçülteyim de sen bir gör.
Aa beni ben görmüşüm. Uçağa bineyim o.
Neredesin lan sen?
Good.
Oğlum bizim bir şey yapmamız gerekiyor millet öldürmemiz için. Sen neredesin oğlum? Alo.
Lan.
Gördüm seni. Helikopterini de patlatırım sizin. O zaman deli etme lan.
Lan.
Adamı deli etme.
Lan beni niye sıkıyorsun?
Adamı deli etme.
Tamam, sen beni öldürme, ben de seni öldürmeyeyim.
Gel araba.
Sen beni öldürmez misin? Ben de seni öldürmeyeyim, tamam mı? Lan beni niye küçültmüyorsun?
Hay senin kafanı sikeyim.
Kendini küçültüyorsun da.
Küçülme sen. Ay yanındayım bak, yanında. Araba koyuyorum bak.
E yoksun.
Bak araba koydum.
Tamam mı?
Bin şu araba bozuldu.
Ya beni de küçült önce.
Dur, niye küçültüyormuşum ki?
Ya küçülmek istiyorum.
Bin şu arabaya, bin şu arabaya.
Neden bindim?
O arabaya mı? Salak, bu arabaya bineceğim.
Tamam bin.
Bak gideceğim.
Gitme bineyim.
Bozukalarım seni de.
Ya bineyim ya.
Binsene arabaya.
Ya binme şey çıkmıyor.
Araba tek kişilik demek.
Demek.
Sen arkamdan mı gelsin?
Don.
Koştura koştura dede de.
Gel lan o zaman.
Ya yeni bir araba koydum bak, bu iki kişilik. Bu iki kişilik.
Tamam da binme yeri yok. Neresinden biniyor?
Senin kafanı sikeyim.
Heh bindim.
Beni bırakma. Sen kaşındın.
Gel lan.
Gel lan, benim bazukam vardı değil mi? Gel lan. Nerede benim bazukam? Al şu arabanın tadını. Neredesin sen? Ha neredesin? Neredesin ha? Senin kafanı.
<laughs> Ya beni öldürme ya.
Öl lan. Öl.
Ben de seni öldüreceğim. Neredesin lan?
Daha yapacak mısın da?
Yanıma gel yanıma.
Ben kendi base'imi kurmaya gidiyorum Allah aşkına.
Yanıma gel.
Ben kendi base'imi kurmaya gidiyorum.
Ya yanıma gel lan.
Gelmiyorum. Ben kendi base'imi kuracağım. Ben kaçıyorum bu arada. Bay bay.
Şu canı o zaman kaçan sen misin?
<laughs> Evet, arabayla. Benim hızım yetişemezdi. Oh, bura tam benlik bir alan ha. Ben buraya bir güzel base kurarım.
Bak canını görüyorum şu tavuğun.
Nerede lan bu? Pislik. Nerede?
<laughs> Geliyorum.
Sen kaşındın de. Benim sniper nerede?
Bak, kaç kaç.
Seni görebiliyorum sniper'ımla.
Lan şurada bir tavuk var.
Hı. Hı.
Şurada bir tavuk var arkadaşlar.
Hı.
Tavuğu öldüreceğim. Ya beni öldürme ama ya.
Sen kaşındın.
Ben de kendime beyaz yapacağım artık senden abi.
Ben kendime ev koyacağım buraya. Oha, burada bayağı ev var aslında. Ben hangi evi seçsem?
Şu bayrağı koyayım.
Ah! Bu tam benlik bir ev.
Bu bana yakışır.
Küçücük bir evim var.
Benim de büyük.
Yeee.
Don.
Ya.
Brezilya bayrağını da şuraya atayım. Şöyle.
Lan sen Brezilyalı değilsin. Nerede bu?
Brezilya değilim ben.
Nerede bu?
Oğlum adam beni gör.
Oğlum ben bu adam niye yok? Allah Allah. Neredesin oğlum sen?
Kaçtım.
Nereye kaçtın?
Sen yaptın.
Ben millette ben bir tane çeteye gideceğim. Orada oraya başvuracağım. Onlarla takılacağım.
Ya beni de yanıma gel.
<laughs> Seni vallahi hapise koyarız ha.
Ya beni ama. Ya ben.
Oradan da çıkamazsın bir daha. Ben bu adamın base'ine saldıracağım. Bu adamın base'i yokmuş ki zaten.
Benim bak. Kendime ait bu evim.
Hazır mısın? Ferrari ile geliyorum.
Nasıl ya?
Bak. Nerede lan?
Benim
Ferrari yok oldu. Bak. Ferrari. Baba Pro.
adam.
Bak. Bak bak bak. Hazır mısın? Geliyorum oraya. Neredesin?
Oğlum.
Motor sesleri duymaya başladım. Ya niye ateş ediyorsun?
Hıvaça! Ateş etmiyorum.
Ya şeytan ya.
Oğlum kim ateş etsin sana? Arkadaşlar çocuk delirdi. Vallahi sapıttı iyice.
Arkadaşlar abone olmayın çocuğa.
Aa, hop hop hop.
Like de atmayın.
Şu ekibe katılacağım ben. Ekibe alırlarsa daha iyi olabilir. Merhaba amirlerim. Merhabalar.
Sen yoksun.
Aras.
Ne?
Sen bu ekipte ne işin var?
Ekibe geliyorum.
Senin kafanızı sikeyim.
Ya beni niye öldürüyorsun?
Adamlar öldürdü seni. Ekipte istemiyorlar.
Sen öldürdün. Ulan sen beni öldürdün. Gel lan.
Oğlum seni ekipte istemiyorlar alo. Neredesin sen?
Adamlar öldürdü.
Sen beni niye öldürüyorsun? Ben kendimi daha da küçültmek istiyorum. Cücücük olacağım. Lan lan lan.
Sen yap. Lan beni sen niye öldürüyorsun?
Oğlum sen manyak mısın? Ben seni niye öldüreyim? Ben kendi base'imi kuracağım vallahi. Hiç kimse dinlemeyeceğim. Hiç kimse umurumda değil. Bilgisayar falan da var.
Şu tavuk.
Lan nefes bitti.
Beni uçuyorum.
Manyaklara bak. Oğlum bu kamera koyduk da kamera niye böyle gözüküyor? Ara seni görebiliyorum bu arada. Arkandayım.
Ben ateş etmiyorum ki. Ya beni niye öldürüyorsun? Gel lan. Gel arkadaşlar.
Sen beni eski diğer oyunu öldürüyordun, ben de burada öldürüyordum.
Nasıl?
Neredesin sen burada?
Ya arkamda işte.
Arkamda mı niye? Lan öldüm.
İyi olmuş.
Ben kendi base'imi kurmak için bir yer arayacağım.
İnşallah güzel olursun.
Bu arada seni görüyorum ben.
Neredesin ki?
Yakınlarındayım. Ama ben gidiyorum bu arada. Oyundan çıkmak isteyeceğim artık.
Lan beni öldürdü şeytan. Git uçarak gel. Ben bulutları bir şeyim için beni verdim.
Helikopter, helikopter, helikopter yok.
Lan beni niye öldürüyorsun?
Ben helikopter alıp gidiyorum buradan.
Helikopter mi? Helikopteri. Atlama. Helikopter uçuyor, sen yanımdasın.
Nasıl yani? Neredesin sen?
Helikopter uçuyor.
Helikopterimi düşürecek pislik. Allah.
Ya beni niye öldürüyorsun?
Bu sefer seni başka biri öldürdü.
Sen beni öldürdün biliyorum. Sen neredesin? Ben de havalanıyorum uçakla. Bulutları.
Uçağımı tarayan bir eşek mi var? Benim uçağımı kim düşürmeye çalışıyor?
Ben.
Bomba gücü. Geliyorum helikopterle bombalaya bombalaya.
Sen yoksun şu an.
Lan nasıl yokum? Her yer patlıyor, görmüyor musun?
Patlamak yazıyor adam.
Hatta üstüne bomba yağmuruna tutturuyorum seni.
Aras.
Gel lan. Acılar
Uçuyor bir de. <laughs> Helikopter havada. Yanındayım bak, yanındayım.
Ben de helikopter oluyorum.
Bak hazır mısın? Seni öldüreyim mi?
Ya hayır, beni öldürme.
Seni helikopterini düşüreceğim. Lan! Ben seni helikopterini düşürmez miyim? Hem de bozuk Patla!
Hayır.
Helikopterini havaya uçurdum eşeğini.
Lan. Kim benim helikopterimi hayır. Söyleyin lan.
No. Aa, bir de vuruyor. Sen kaşındın Aras. Bu sefer acımayacağım.
Acıyacağım bana. Acıyacağım acı gibi. Acılar acılar. Lan!
Merhabalar. Al sana bir bazuka da.
Sen de bir anla.
Sen neredesin? Sen neredesin? Oradasın. Al bakayım sen şu bazukayı.
Al.
Kaçıyor. Benim de jetpack'im yok mu?
Gel. Lan kaç.
Ha? Benim jetpack'im yok mu?
Lan kaç.
Sen kaşındın.
Aldı bozuk geçti yanımda.
Bu arada jetpack'im bitebilir.
Neden?
Jetpack'in de bir süresi var. Çok kullanma istersen. Çünkü ölürsün direkt. Bak canavar koyarım abi bir sürü.
Koyma. Abi lütfen koyma.
Ben neredeyim?
Kuzey koyma. Yanlış. Tavuk. Tavuk. Gel lan.
Böyle böyle animasyonlar yapayım mı? Gel senin yanında bir şey yapacağım bak. Bak bak dans ediyorum.
Aa!
Uptıs çıptıs.
Sen neredesin ki?
Uptıs çıptıs. Uptıs çıptıs. Yanına geliyorum. Uptıs çıptıs.
Gel.
Uptıs çıptıs.
Lan geliyor.
Uptıs çıptıs. Daha oğlum bir bak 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 dansa bak. Uptıs çıptıs. Uptıs çıptıs.
Görmüyorsun ki.
Uptıs çıptıs. Bum. Ateş etme.
Sen de bana.
Uçan dansçı. Uptıs çıptıs. Uptıs çıptıs. Uptıs çıptıs. Bum. Bazukanın tadına bak. İn aşağı sen bir bakayım.
Hayır.
Ne oldu? Aşağıdan yanlarım.
Ya niye beni ölmüyorsun? Ayıp oluyor ama.
Saklan.
Nereye saklanıyorum? Lan!
Gelemeden ölüyor direkt.
Sen.
Beni bulamıyor öyle adam.
Adam. Şuraya gelsin.
Video bitmiştir arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Diyor bitmemiş diyor arkadaş.